İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth doksan altı yaşında yaşamını yitirdi. Yaklaşık bir asra tanıklık eden kraliçe, İngiltere'nin en uzun süre tahtta kalan hükümdarı oldu. Kraliçenin ölümünün ardından yetmiş üç yaşındaki oğlu Charles tahta geçerek İngiltere Kralı oldu. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth doksan altı yaşında yaşamını yitirdi. Buckingham Sarayı'ndan yapılan açıklamada, kraliçenin öğleden sonra hayatını kaybettiği açıklandı. Açıklamada, kraliçe, bu öğleden sonra Balmoral'da huzur içinde öldü, denildi. İngiltere Kraliçesi ikinci. Elizabeth'in ölüm haberi akşam saatlerinde, Londra Köprüsü yıkıldı, parolasıyla duyuruldu. Kraliçenin ölümü nedeniyle Buckingham Sarayı'nda bayraklar yarıya indirildi. Kraliçenin naaşının yarın başkent Londra'ya götürüleceği belirtildi. Kraliçenin ölümünün ardından İngiltere Kralı olan Charles, mesajında, kraliçenin ölümü ülkede, ülkeler topluluğunda ve dünyanın birçok halkı tarafından hissedilecek, diyerek, yas ve değişim döneminde ailem ve ben, kraliçeye duyulan sevgi ve saygı ile avunacağız, ifadelerini